Ah, evet. Nasıl pen basılmaz? 41. deneme. Paramızın anasını siktik. Evet. 41 kere bakalım yanacak mı item? 41. defa. Evet. Biraz oynayak. Oynayalım da hani bir şey yapmış gibi gözükelim. Alavere dalavere. Hop çekelim. Hop tekrar takalım. Hop kapraz, hop çıkarma. Evet. Evet. Bir kere pen takı basalım dedik. Çarın anası ağladı amına koyayım. <laughs> Evet. Biz kurcalayalım bakalım şurası bir. Belki bir siker. Evet. Oynayalım. Oynayalım. Gerçi 96 PS de düşük anasını satayım. O PS'de geçerse yani içeri gusül aldıralım ya. Belki gusülü yoktur. Belki ondan yakıyordur.
Fresh from the water, isn't it?
Evet. Şuradan mı çıksak? Şuraya öyle girelim. Az dalalım. Her tarafa su değsin. Yine deliği kalmasın. Evet, kalmasın deliği. Evet, evet. Ağzı burnu iyice. Evet, ağzı burnu. Tamam. Çıkıyor oraya. Evet, çıktık. Gidelim aynı yerimize. Azıcık kuruyalım. Koşuyoruz, koşuyoruz. Yakmaya koşuyoruz. Evet. Yakmaya koştuk. Şöyle kapatalım şeyi. Ha. Hadi bakalım. Basanzi yakanzi. Basanzi yakanzi. Ha. Basıyoruz ve yakıyoruz. Evet. Basıyoruz ve yakıyoruz. Teşekkürler Türkiye. Evet. Evet.